Tekke, Öncelik Puan. Yeni sezonun ilk maçında Papara Park'ta karşılaştığı Kocaelispor'u 1-0 mağlup ederek lige 3 puanla başlayan Trabzonspor, 18 Ağustos Pazartesi günü İstanbul'da Kasımpaşa ile oynayacağı maçın hazırlıklarını teknik direktör Fatih Tekke yönetiminde Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde günde iki antrenmanla sürdürüyor. Fenerbahçe maçına kayıpsız gitme planı. Kocaelispor maçından sonra yaptığı açıklamada ilk maçların her takım için her zaman zor olduğunu, bu yüzden lige galibiyetle başlamalarının önemli olduğunu belirten Tekke, gelecek oyuncuların da katılımıyla taşlar yerine oturana kadar geçecek süreyi en az kayıpla atlatmak istiyoruz. Bu yüzden şimdilik ilk hedefimiz güzel futboldan çok puandır ifadelerini kullanmıştı. Bir dışarıda iki içeriden. Öte yandan ilk maçını 3 puanla atlatan Bordo Mavililerde tüm hesaplar İstanbul'da kendisini özlemle bekleyen taraftarının karşısında Kasımpaşa ile oynayacağı maçtan da 3 puanla ayrılıp, ardından sahasında karşılaşacağı Antalyaspor ve Samsunspor'u da mağlup ederek ligin 5 haftasında İstanbul'da Fenerbahçe karşısına kayıpsız çıkmanın hesaplarını yapılıyor.